Orman yangınlarıyla mücadelede risk yönetim ekibi kuruldu. Türkiye orman yangınlarıyla mücadele ediyor. Ekipler yangın bölgelerinde tüm imkanlarıyla seferber olurken Beştepe'de kritik bir toplantı yapıldı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz başkanlığında orman yangınlarıyla mücadele konusunda toplantı gerçekleştirildi. İlgili bakanlıkların da katıldığı toplantıda son dönemlerde yaşanan orman yangınları değerlendirildi. Yüksek sıcaklık, düşük nem ve rüzgarın etkisiyle artan riskler konusunda alınması gereken ilave tedbirler istişare edildi. Önümüzdeki döneme ilişkin her bakanlığın risk değerlendirmesi yaparak önleyici tedbirlerle yoğunlaşması yönünde karar alındı. Ayrıca Tarım ve Orman Bakanlığı koordinasyonunda riskin en yoğun olduğu bu dönemde risk açısından öncelikli belgeleri ve eylemleri belirleyerek hızlı hayata geçirmek üzere risk yönetim ekibi oluşturuldu.